Olabilir mi sorayım bir şey? Evet, sorabilirsin. Neden benim kalıp burada üç gün içinde, yani üç, üç saat içinde affedeceğiz. Hemen çıkardık onu, hazır bir kalıp oldu. Ama bu kalıp bakıyoruz, iki gün oldu burada çıkmıyor buradan. Şimdi ne demiş ona biliyor musun? Senin demiri koyabilir miyiz tren demirine?
Ha, tren demiri başka o demir başka.
Aha. Senin demiri alabilir miyiz, koyalım tren geçsin üstünden? Koyabilir misin?
Hayır.
Bak, her zaman tren demiri yapırken birçok ateşten geçiyor.
Evet.
Sağlam olmak için. Birçok ateşten geçiyor sağlam olmak için tren demiri. Neden çok ateşten geçiyor? Neden sağlam olsun? Çünkü şiddetli geçecek bu tren orada. Devamlı geçecek bu tren orada. Devamlı ağır yükünle geçecek bu tren orada. Dil bir defa, bir dil iki defa. Her zaman geçecek, değil mi? Bugün sen pazarsa, bugün senin bir e, praznik varsa sen dinleniyorsun ya da başka film de izliyorsun. Ama o tren izlemiyor film. Her zaman geçiyor. Aynısı burada da. Aynısı burada da oldu onların arasında da. Şimdi de o bize bizim hayatımızda İsa'yla yaşarken İsa'nın gelişine kadar bizim hayatımızda hep güneş sıcak, hep sıcak olmayacak bize, değil mi? Öyle diyor onlar sana. Hep güneş olmayacak ama havalar çeşitli çeşitli olacaklar. Bir yağmur yağacak, bir soğuk olacak ama dayanmalıyız, değil mi?
Dayanma bir şey.
Bu evet, her şey olabilir. E biz dayanmalıyız. Bu denemeler gelecekler bize. Bir imanlı her zaman buna hazır olsun. Ama problem nerede var biliyor musunuz? Problem burada var. Birçok kere e, gördüm öyle yerlerde gerçekten. Belki siz de var gördünüz. E, kardeş nasılsın? İyiyim. Gidelim nereye? Aa, müjdeleyelim. Gidelim nereye? Abi bir köye gideceğiz. Değil mi? Fark etmez hangi köye gideceğiz. Ve gidiyoruz bir köye, müjdeliyoruz. Ve o insan geliyor sana. Ve sen ona ne yapıyorsun? Müjdeliyorsun İsa'yı kurtarıcı olarak, değil mi? Ve, ve bu insan eğer tövbe ederse, eğer tövbe ederse her şeyi sen sorumlu olacaksın. Şimdi, şimdi nasıl, nasıl, nasıl öğreteceksin onu, değil mi? Sorumluyuz. Biz imanlılar sorumluyuz. Bir yeni imanlıyı nasıl öğreteceğiz? Nasıl güdeceğiz onu? Ve o zaman problem çıkıyor ne zaman? Sen bunları ona demiyorsun. Çok kere oldu böyle. Ve o zaman e, gel kardeşim İsa e, evet seni bekliyor. Zaten aç kalbini ona, gir içeri ve giriyor. Ama böyle konular konuşulmuyor. Yeni bir imanlı. Konuşulmuyor böyle konular.
O zaman daha büyük problem olur. Sen belki sıkılıyorsun bu konuyu konuşma. Pavlus'la Barnaba gibi. Kardeşler, evet biz Rabbin egemenliğine gireceğiz. Kesinlikle gireceğiz. yüz prosent gireceğiz. Ama biz çok büyük bir sıkıntıdan geçmemiz gerek. Büyük denemelerden geri geçelim kardeşler. Girmemiz için. Ama farkına varıyoruz ki Pavlus demo sadece onlara. Pavlus demo, bak siz şimdi genç olduğu için yeni imanlısınız, birçok denemeden geçeceğiz. Ama Pavlus kendi söylüyor burada. Kendisi de o, biz de o, beraber de o. Hiçbir zaman konuşmamak kişisel olarak. Beraber geçmemiz oradan gerekiyor. Eğer bunları söylersek ve o zaman problem geldikten sonra bu adam bir büyük bir problem geldiğinde, bir büyük bir yağmur geldiğinde şiddetli ya da Tolu kardeş dediği gibi yağsın. O zaman bu adam alıp da paltosunu çıkmayacak. Değil mi? O zaman çıkmayacak. Eğer bunları söylersek kardeş, gel Rabbe, evet kurtarış var. Beledin peçetlenir. Nereye? Göklere beledin peçetlenir. Ama iyi olacak böyle yerlerde bu denemeler hakkında kuraş verelim. Neden? Pavlus'la Barnaba'nın yaptığı gibi az önce bakacağız, bazı başka ayetlere de orada da göreceğiz. Ne kadar çok cesaret, ne kadar fazla ilgilendiler kardeşler, başka kardeşlerle bu konuda, bu deneme konularında. Biz Pavlus'la Barnaba gibi yaparsak iyi olacak. Çünkü acıyor içimiz gerçekten, ne vakit bir kardeş geliyor ve bir hafta, on gün, bir ay duruyor toplantıda ve çıkıyor. Ne oldu bu kardeşe ya gerçekten? Ne oldu, ben söyleyeceğim size ne oldu. Rüzgar geldi, üfledi onu, gitti. Ama o zaman ne olacak? O zaman içimiz daha fazla acıyacak kardeşler. O zaman içimiz daha fazla acıyacak. O kardeş bir aydan sonra çıkırsa giderse. Daha iyi oluyor. Şimdi söyleyelim kardeşim. Ve cesaret ve kuraş verelim ona. Bak, değil mi? Biz nasıl? Bize de geliyor. Ya az önce bakacağız bunlara da. İsterseniz açabiliriz. <clears throat> Birinci Petrus'ta dört on iki. Söyleyeyim mi sayfayı size gene?
Evet.
bin beş yüz altmış.
Teşekkür.
Birinci Petrus'ta dört on ikide sevgili kardeşlerim, sınanmanız için size giydirilen ateşten gömleği size garip bir şey oluyormuş gibi yadırgamayın. Bak burada bir örnek koydum. Bir ağaç örneği koydum. Eğer bir ağaç alırsak, değil mi? Pazarda satıyorlar ya, ağaç büyücük olan bir şey. Nasıl diyorlar ona?
Fidan, fidan,
Fidan
Fidan satıyorlar değil mi?
fidan.
Ama şimdi biz, ben koydum bir e, farklı dil. Yani her şey, herkes bilen bir ağacı koydum. Ne koy? Erik ağacı koydum. Sen erik ağacını alabilir misin? İçeri ekesin.
Ne?
İçeri, evine ekesin. Erik.
Ha, o olmaz.
Evin içine.
He, olmaz değil mi? Nerede? Dışarıda ekeceksin. Neden? Çünkü dışarıda onun ihtiyacı var büyümekten. Ama onun büyümesi birçok denemelerden geçecek şimdi. Ama aynı zamanda onun büyümesi ve onun denemelerden geçmesi sağlam kök salacak aşağıda.
Evet, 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 çok doğru.
Değil mi? Çünkü içeride olursa sen ne yapacaksın ama şimdi içeride? Rüzgar mı yapacaksın ona, suşuar mı? Üflettireceksin onu, yaprakları oynasın, rüzgar mı olsun? Hayır, bir şey yap. Markuşla sulayacak mısın onu böyle yoksa? Hayır.
Evet. Hı hı.
Onun sulayacak olan işini biliyor. Değil mi?
Tamam.
Onu büyütecek olan işini biliyor, değil mi? Onu sağlam kökleştirecek işini tabii ki o da biliyor bunu da yapma. Bu yüzden sanki burada öyle diyor bak. Sanki size bir şey oluyor gibi, sanki çıldırmışsınız gibi. Ha, büyük denemeler geldi kardeş üstüme benim. Av çok gayeti de çok oldu gariye. Dayanamayacağım gariye. Ha, bunu istiyor ben sanki burada. Anlıyor musunuz? Ama bak Rab bir örnek koyduysa bize bu örnek tam gösteriyor burada bunu. Ne diyor? Ağaç ekildiği gibi rüzgara, yağmura, doluya, her şeye dayanıyor değil mi? Tabii ki güneş de oluyor hayatında.
Büyümek için. Hı.
Bir imanı da öyle. Hayatı olmazsa da güneş olsun. Ama birçok birçok denemeler gelecek hayatına. Ama senin bu denemeler, şimdi biz e, söz konusu az önce dedik, temamız değil. Şimdi nasıl büyüyeceğiz? Denemelerden e, nasıl yapacağız? Benim sözüm sade, temam buydu sade. Denemeler bir imanın hayatına yüz procent gelecekler. Kaçamazsın bundan. Bunlar senin arkadaşların, bunu bilesin kesinlikle. Bunlar senin arkadaşların. Bunlar gelecekler sana yüzde yüz.
Öbür sefere devam edeceğiz. Nereden geliyor? Nasıl oluyor? Bunları yavaş yavaş. Ama şimdi durun. Değil mi? Yanlış anlamayasınız de. Ve bu yüzden ya bu ayet bize bunu gösteriyor. Bir ağacı koyamazsın içeri kardeşim. Bir ağacı alamazsın suşvarla içeride rüzgarla tırısla. Onun estestven bir rüzgarı var orada. Değil mi? Allah işini biliyor oradan abicim. Ve iyice kökleştirecek onu. Ama şimdi çok denemeler geldiğinde e, bağırma şimdi. E şimdi üzülme o kadar fazla kardeş, değil mi? Deme ama çok deneme geliyor üstüme benim ya. Ne yapacağım ben böyle? Ya onuştan da bir imanlı bunu kesinlikle yazıp bilsin. Ki denemeler gelecek hayatının. Aynı zamanda denemelerden sonra var bir korkunç bir şey de onu son bir ayete bıraktım. O da gelecek. O denemeden sonra. Ama bunu her bir imanlı bilmeli ki deneme hayatında gelecek onun. Nasıl başka kardeşlere geldiyse ona da gelecek öyle. Çünkü de birçok yerde açalım onu daha yapacağız. Yeşaya kırk sekiz on açabilirsiniz.